Son günlerde insanların parmaklarında taşıdığı yüzüklerle gündeme gelen Hazreti Süleyman mührü sırlarla dolu. Peki Hazreti Süleyman mührü ne işe yarıyor? Bu tarihi mühür hakkında ilk defa duyacağınız 5 yeni bilgiyi sizlere açıklıyoruz. İlk olarak Hazreti Süleyman'ın üstün güçlere sahip bir kral olduğunu sizlere kısa bir bilgiyle açıklayalım. Hazreti Süleyman İslam coğrafyasında farklı bir şekilde anılsa da Yahudiler tarafından bir peygamber olarak değil de üstün güçlere sahip bir kral olarak görülmektedir. Bu nedenle Hazreti Süleyman'ın sergilediği doğaüstü güçler peygamberlik mucizelerinden ziyade sırrına vakıf olanların tatbik edebileceği gizli ilimler bütünü olarak tarif edilmiştir. Gelelim yeri ve göğü birleştiren yüzüğümüze, yani Mührü Süleyman'a. Hazreti Süleyman mührü veya Mührü Süleyman olarak anılan yüzük, Peygamber Hazreti Süleyman'a isnat edilen mucizevi bir mühürdür. Hazreti Süleyman bu mührü yüzük olarak kullanmıştır. Yüzüğün üzerinde birbirine geçmiş biri ters biri düz iki üçgenden oluşan altı köşeli bir yıldız bulunmaktadır. Mührün orijinal hali tam olarak bilinmese de altı köşeli olan bu sembol günümüzde Mührü Süleyman olarak kabul edilmiştir. Hazreti Süleyman mührünün sırrı oldukça anlamlı ve özeldir. Bu yüzüğün göğün ve yerin birleşimine işaret ettiğine inanılır. Aynı zamanda hem maddi hem manevi bütünlüğü de temsil eder. Bu sembol tarih boyunca İslam dünyasında muhtelif yerlere işlenerek tılsım olarak kullanılmıştır. Özellikle geçmişte Müslümanlar tarafından kullanılmış rahmani bir simgedir. Ve gelelim üstünde yazılan, yani Süleyman mührünün üzerinde yazılan dualara. Bu duayı sadece melekler biliyor. Yani İsmi Azam olarak adlandırılıyor. Hazreti Süleyman mührünün cennetten gelme olduğuna inanılır. Cebrail tarafından Allah'ın emriyle önce Hazreti Davut'a getirilmiştir. Hazreti Davut İsrailoğullarından bir peygamber ve hükümdar idi. O oğullarına 10 hikmetli soru sordu. Cevapları yalnızca Hazreti Süleyman verebildi. Ve böylece Hazreti Süleyman yüzüğü babadan oğula intikal etmiş oldu. Hazreti Süleyman mührü duasını sadece belli kimselerin ve meleklerin bildiği İsmi Azam duası bulunmaktadır. Bu sebeple Süleyman peygambere Kur'an'da da yazdığı üzere kimseye nasip olmayacak bir saltanat bahşedilmiştir. Bu saltanat ile cinlere, rüzgarlara, hayvanlara dahi hükmedebilmiştir. Bu sayede çok güçlü bir hükümdar peygamber olmuştur. Semavi dinler tarafından da kutsal kabul edilen Hazreti Süleyman mührü Müslümanlar arasında Hatem-i Süleyman olarak da anılır. Hristiyan ve Yahudiler tarafından ise Davut Yıldızı yani Seal of David olarak da bilinir.
Hz. Süleyman'ın İsrail oğullarından olması ve mührün Yahudiler nezdinde büyük bir öneminin olması İsrail Devleti bayrağında yer alma sebebidir. Özellikle yakın zamanda İsrail Devleti'nin kurulması ve gelişmesiyle altı köşeli bu mühür İsrail ile özdeşleştirilmiştir. Ve gelelim en çok merak edilen soruya. Süleyman mührü taşımak zararlı mı? Mührü Süleyman'ın yüzük ve kolye gibi vücutta taşınmasındaki sebep Allah'ın Hazreti Süleyman'a bahşettiği gibi güç ve varlığa bir nebze de olsa nail olunacağı inancıdır. Hazreti Süleyman mührünün taşınması, yüzük ve kolye gibi takılarda kullanılması hususunda ise bir peygamberin nişanesini üzerinde bulundurmanın hiçbir beis taşımadığını söyleyebiliriz. Tabi bu insandan insana, kişiden kişiye göre değişebilen enerjisel bir güç olduğuna da inanılır. Ve bazı kaynaklarda ise bu gibi tılsımların ve bu gibi mühürlerin kullanılması caiz değildir. Ama aksine sevgi ve bağımlılığı gösterir. Hal ve hareketlere çeki düzen verilmesi hususunda kişiyi dikkatli olmaya sevk eder. Ancak temiz ve titiz bir şekilde kullanmak ise en uygun davranıştır.